Bu derin rahatlama yolculuğuna başlamadan önce meditasyonlarımıza değer veriyorsanız lütfen bu kanalı destekleyin. Abone ol düğmesine tıklayın. Bu videoyu beğenin. Deneyiminiz hakkında yorum bırakın ve yararlanabilecek diğer kişilerle paylaşın. Desteğiniz herkes için sakinleştirici içerikler sunmaya devam etmemize yardımcı oluyor. Okyanus dalgaları, stres gidermek için plaj meditasyonu adlı plaj meditasyon seansımıza hoş geldiniz. Bu seansta okyanus dalgalarının rahatlatıcı seslerinden ve plajın dingin görüntülerinden yararlanarak stresinizi eritip zihninize huzur getireceğiz. Rahat bir pozisyon bulalım derin. Temizleyici bir nefes alalım ve huzurlu bir sahil kaçamağı yolculuğuna çıkalım. Kendinizi sakin. Tenha bir plajda hayal edin. Kum sıcak ve ince. Ayaklarınızın altında yumuşak bir yastık yukarıdaki gökyüzü. Birkaç ince bulutun tembelce sürüklendiği. Berrak. Sakinleştirici bir mavi tonudur. Altın ışıktan oluşan ışıltılı bir küre olan güneş cildinizi ısıtır. Size derin bir rahatlama ve huzur duygusu savaşmaktır önünüzde ufka kadar uzanan okyanus. Yüzeyi güneş ışığı altında parlıyor. hafifçe vuran dalgaların ritmik sesi zihninizi rahatlatır. Her dalga bir nefes gibidir. İçeri ve dışarı. Kendi nefesinizle senkronize olup ve sizi daha derin bir rahatlama durumuna getirir. Suyun kenarında yürürken serin suyun ayak parmaklarınıza değdiğini hissedin. Her adımda endişelerden, stresten ve gerginlikten kurtulun. Okyanusun genişliği size sonsuz olasılıkları ve hayatın sürekli akışını hatırlatır. Oturmak veya uzanmak için bunun üzerinde rahat bir yer. Dünyanın sizi desteklendiğini, toprakladığını hissedin. Gözlerinizi kapatın ve delin. Bilinçli nefesler alın, temiz, tuzlu havayı içinize çekin, ciğerlerinizi arındırıcı özüyle doldurun, yavaşça nefes verin, kalan gerilimi serbest bırakın. Şimdi dikkatinizi etrafınızdaki seslere çevirin. Bir tık dalgalar. Sahildeki çimlerin yumuşak hışırtısı. Deniz kuşlarının uzaktan ötüşü. Bu doğal melodilerin düşüncelerinizi uyumlu hale getirmesine zihni sakinleştiren ve ruhu besleyen bir senfoni yaratmasına izin verin. Dalgaların gelip gittiğini gözünüzde canlandırın. Gelen her dalganın hayatınıza yeni enerji. Umut ve pozitif getirdiğini hayal edin. Dışarı çıkan her dalganın endişeleri. ...şüpheleri ve korkuları alıp götürdüğünü hayal edin. Okyanusun gelgitini... ...gelip giden zamansız bir dansı düşünün. Gelgitler gibi... ...hayatında inişleri ve çıkışları vardır. Şu anda... Bu kumsalda bu değişimlerle birlikte her geçen dalgaya uyum sağlama ve büyüme yeteneğiniz size hatırlatılıyor. Sizi sakinleştirici ışığıyla yıkamaya devam ederken güneşin sıcaklığını hissedin. Bu altın ışıltı İçsel gücün ve dayanıklılığın simgesidir. En bulutlu günlerde bile güneşin hala orada. Yukarıda parıldadığını hatırlatır. Derin nefes almaya devam ederken, zihnimizin yapılandırılmış düşüncenin sınırlarından özgürleşmesine izin verin. Endişeleriniz ortaya çıkarsa, Onları kumdaki ayak izleri gibi kabul edin. Geçicidir ve kısa süre sonra gelgit tarafından silinip gider. Size neşe ve şükran getiren şeyleri düşünmek için bir etkikinizi ayırın. Bu duyguların önünüzdeki okyanus kadar canlı ve engin kalbinizi doldurmasına izin verin kendinizle ve çevrenizdeki dünya ile derin bir bağ hissederek şimdiki anlatacağım. Burada uzanırken etrafınızı saran okyanusun iyileştirici enerjisini hayal edin. Vücudunuzu gençleştirdiğini, zihninizi sakinleştirdiğini ve ruhunuzu canlandırdığını hissedin. Bu enerji her zaman sizin için mevcuttur. Bir güç ve dinginlik kaynağıdır. Farkındalığınızı yavaşça şimdiki zamana geri getirmeye başlayın. Bedeninizdeki hislere dalgaların sesine Güneşin sıcaklığına dikkat edin. Parmaklarınızı ve ayak parmaklarınızı nazikçe başlayın. Vücudunuzu yavaşça yeniden uyandırın. Hazır olduğunuzda yenilenmiş ve gençleşmiş olarak gözlerinizi açın. Gününüze devam ederken bu huzur ve rahatlama duygusunu yanınızda taşıyarak derin bir nefes alın unutmayın. Plaj her zaman içinizdedir. Kendinizi stresli veya bunalmış hissettiğinizde gözlerinizi kapatın ve bu huzurlu kıyıya dönün. Bırakın okyanus dalgaları stresinizi alıp götürsün. Sizi sakin, odaklanmış ve yenilenmiş halde bıraksın. Bu plaj meditasyonunda bana katıldığınız için teşekkür ederim. Okyanusun huzuru ve dinlenme. günlük yaşamını koşuşturmasında size bir sakinlik sığınansın araçlarınızda kalsın. Tekrar buluşana kadar kendinize iyi bakın ve günleriniz boyunca huzur dalgalarının size neşe getirmesine izin verin.